Vai tomar, vai tomar, se tu quer tu vai tomar, vai tomar, vai, toma, pesada dentro, toma, pesada fora, toma.
Nak. Beyler bunları yeriz la yeriz la. Bunlar kim la? Bunlar bize baş edemez la. La bunlar kim la?
Tá na piroca torta, tá na piroca reta, tá vai sentar com força, tá que nós te tá na piroca torta, tá na piroca reta, tá vai sentar com força, tá que nós te
Orospu çocuğu altındasın lan. Altındasın lan orospu çocuğu. Altındasın lan orospu çocuğu. YouTube'a konuk oldun lan.
Suratına yıldız amına koyduğumun evladı. Ananı sikeriz demedik mi? Amına koyduğumun çocuğu. Ananı sikeriz demedik mi?
Oğlum benim
Razor'um analarını karılarını sikmedik mi lan biz bunları şimdi? Kurtaramadım ulan bir güç bulutun. Anasını siktimin evladı seni. O frileri analamına sok. Amına koydum onu. Ecelini karım yaptım. Anasını siktimin evladı seni.